Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Punch Club'a kaldığımız yerden yüz elli altıncı günden devam ediyoruz. Statüler yedi on üç sekiz gördüğünüz gibi. Hemen bakalım, dövüşümüz iki gün sonra. Final dövüşü. Ne diyorsun? Bu finali kazanalım. Hatta yapabilirsek sekiz on dört dokuz yapalım. Bakalım. Hemen yemeğimiz falan neyimiz var? Güzel. Kaldığımız yerden devam edelim. Önce şu dayanıklılığı dokuz yapabilecek miyiz bir bakalım. Ki yapamayacağız. En son dayanıklılığı çalışmışız sanırsam. Olabilirse olsun. İki gün boyunca full antrenmandayız arkadaşlar. Yemeğimiz umarım yeter. Paraya ihtiyacımız olmaz diye düşünüyorum. Tek temellim o. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Şimdi bu on dört olacak ama düşecek. Hemen böyle Yin Yang Yong hareketi miydi? Neydi bu hareketin adı? <laughs> Aletin adı. Şeyde vardı herhalde bu. Chucky diyesim geldi ya. Niye Chucky diyesim geldi? Chucky ne alaka değil mi? Bakalım, dövüşümüz var. Üst düzey dövüşe katılmayacağım. Sakatlanmak istemiyorum. Çünkü daha önemli maçımız var. Final maçımız var. Final. Sonunda o madalyayı alacağım. Şampiyon olacağım. Hemen gidelim. Bunu yedinin altına, bunu da, e, on dördün altına düşürmememiz lazım. Bu dokuz olmayacak gibi de. Bakalım. Hemen şöyle enerjimizi dolduramadık. Daha fazla yapmak istemiyorum diyor. Yapmazsan yapma. Hadi Rock. Hadi Rock. O final dövüşünde. Bas. Bir. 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 Acı yok Rock. Bu on dört oldu ama geri düşecek on üçe. Enerjimizin yettiği yere kadar diyecektim ki bu kadar. Tamam. Hemen gidelim bir yatalım. Bakalım ne olacak? Birinci olabilecek miyiz finalde?
Adamları dövebilecek miyiz adamı? İşte beklenen an, beklenen gün. Final günü. Hemen şunu on dört yapıyoruz. Bunlar yedide kalacak. Yapacağımız bir şey yok onlara. Yani umarım kazanabilirim. Dövebildiğimiz kadar dövelim bu şeyi, kum torbasını. on dört oldu. Şaka gibi. Gücün iki katı. Artık on dördün altına düşürmemeye çalışacağız çevikli. Çeviklik önemli. Tabii bunları da yedinin sekizin altına düşürmememiz lazım. O da ayrı bir konu. Merak ediyorum, acaba ilk final karşılaşmamızda yenebilecek miyiz adamları? Adamı. Sağlığımız yüzde yüz. Çok güzel. Hemen başlıyoruz. Haydi bakalım. on altı on. Hmm. Bütün olumlu etkiler sende daha fazla sürer. Bütün olumsuz etkiler de rakibine daha fazla sürer. Bu bende de vardı. Yere düşersen kalktıktan sonra enerji havuzun yüzde otuzunu geri kazanırsın. Final karşılaşması the rock. Bakalım birinci olabilecek mi? Finalde vur, knockout et. Vur, knockout et. Çok güzel. Ama o çok yüksek enerjiyle kalktı. Neyse ki round bitti. Son, son saniye şöyle kaybetmek istemiyorum ya. Biliyorsunuz on can varken falan kaybettiğim oldu derken yirmi can staminası bitti. Enerjisi bitti daha doğrusu. seksen yediye on sekiz. on üç on sekiz. Yoksa, yoksa şampiyon oldun. Ödüller yirmiye iki yüz. Yeni şampiyonumuzu kutlama vakti. İşte bu. Kutlamaya vakit yok. Madalyonu bulmamız gerek. O madalyonu geri istiyorum. Ya bir kutlama yapsaydık. Kart senin. Artık yumruklarınla para kazanabilirsin. Profesyonel kartımızı aldık sonunda. Kaç bölüm sonra profesyonel kartımıza eriştik. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Git de Dan'ı ziyaret et. Belki de elinde senin için bir şey vardır. Edeceğim, merak etme. Edeceğim. O madalyamı alacağım.
Şimdi uçan tekmeyi alacağım. Sonra bu bu. Bakayım. Tamam. Şimdi gitmeden önce oraya şuradan marketten bir yemek stoğu yapalım biz. Sonra buraya geri gidelim. Bir antrenmanımıza kaldığımız yerden devam edelim. Aslında bunu da dövmek istiyorum. Ama şu an sağlığımız yüzde yetmiş. Sağlık da sıkıntı. Oyunun hikayesinde bayağı ilerledik. Bir Pofud'un intikamı kaldı. Bir iksir mevzusu var. Var da var arkadaş ya. Bakalım ne olacak. Bizim bol bol antrenman yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Şu sokakta bizim paramızı çalan eleman nerede ya? Sürekli böyle paramızı yürütüyordu, bir şeyler yapıyordu. iki yüz dolarımızı kazan kaldı bizden. Şimdi gelsin de göstereyim onu. <laughs> İçimi sıkarak söylüyorum ama değil mi? Arkadaşlar ben şu elemana da haddini bildirmek istiyorum açıkçası. Ben kara yumruk. Dayak şimdi. Hayır, dayak şimdi değil. Senin için dayak şimdi. Vur Rock. Vur aslanım. Sen artık şampiyonsun. Şampiyonlar dayak yememesi lazım. E stamina bitti. Enerji işte. Çok daha iyi dövüşler yaptım ya ben. Yapma. Yapma. Bir saniye, bir saniye. Yeni tekme almıştık değil mi? Ee, doksan yedi.
Şöyle yapalım. Bakalım ne olacak şimdi. Gene dayak mı yiyeceğiz? Lan bunu kıl payı dövüyordum ben geçen. Dayak yedik. Şampiyon dayak yedi. Eksi altmış gitti. Eyvah eyvah. Demek ki daha hazır değil, değiliz yani. Daha fazla antrenman yapmak gerekiyor. Üst düzey dövüşe yine katılmayacağım. Bugün de katılmayacağım. Çünkü sağlığım bayağı azaldı. Onu döverim dedim ya. En son kıl payı şey yapmıştım. Dayak yemiştim. Öyle hatırlıyorum. Yani böyle yirmi otuz canı falan kalmıştı elemanın. Ama şimdi bayağı ağzım burnumu kırdı. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum. O pafuduğun intikamı alınacak. doksan iki güzel. doksan üç oldu. Hemen şuradan devam. Daha kendimizi kanıtlamamız gerekiyor. Mark mıydı neydi elemanın adı, zırh almamız lazım falan. Çok işimiz var ya aslında. Pofuduk'un intikamı var. O ninja kaplumbağalar, mutantların öldüreceğiz. Sonra Don'u ziyaret edeceğiz. Var da var. Çok düşüyor ya. Bunu on beş yapabilecek miyim acaba? on beşi garantileyebilir miyim bugün? Buff'ı mı almak gerekiyor acaba?
Şimdi acıktım diyecek. Evet. Enerjimiz düşmüyor da buff'la da zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Bakalım ne olacak gör- göreceğiz. Ver biraz daha çeviklik. Tam çeviklik on beş oldu diyeceğim. Gün bitecek değil mi? on beş oldu. Çok güzel. Ama bu sefer de diğer statlar düştü. Aa, katılalım mı direkt? Bir saniye, bir saniye. Bu dövüşe katıldım. Bir anda. Şu ilkinden çok fazla hasar yemezsek döveriz bu arada. Vur komboları, hadi rak, hadi rak. Bak bir anda. Döv. Tamam, tık tık bitti. Tık tık. Tık. Tamam, güzel. Enerjimiz fulleniyor zaten. Hemen bunu da dövelim. Paramızı alalım. Artık dövüşten para kazanıyoruz. Normal çalışarak kazanmaktansa. Haydi. Dayak yemeyelim bu arada. Tık tık tık. Üç, üçlü combo. Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Haydi. Güzel. Eksi on yememiz de güzel oldu. yüz elli dolarımızı da aldık buradan. Şimdi buradan Kaplan'ın yolundan hmm, bunu alalım. Şuraya gidelim. Bugün daha güçlü duruyorsun dostum tabii ki. Kazandığımız şey zaten direkt yemeğe gidiyor. Bir gidelim ya şu elemana bir bakalım. Büyük dövüşe katılmak istiyorum. Pro kartımı gördün. Hazırım. Güzel. Spor salonuna git de hazırlan. Selam dostum. Büyük bir dövüş varmış ve bacağın yüzünden katılamıyormuşsun diye duydum. Kaderim buna bağlı. Senin için dövüşebilirim dostum. Nasıl olduğumu biliyorum. O şeyi alırsan ünlü olurum. O zaman yarın görüşürüz dostum. Senin için orada olacağım. Aha. Aha.
Sorun değil. Kımıldama kardeşim. Yıllardır seni bekliyordum. Gerçekten de hiç acele etmedin. Barakan'a ulaşmam gerçekten bir mucize. Ne oluyor lan? Vurması o kadar da zor değil. Alt etmek için geldiğini söyledi. Bunu nasıl yapacağına dair hiçbir fikrim yok. Bunu fena benzetip babamın madalyonu geri almalıyım. Gerçek şu ki madalyon babanın değil, sadece onu korumak zorundaydı ve aslında sen ve kardeşin yüzünden oldukça zayıftı. Sen neden bahsediyorsun? Sana zaten yeterince şey söyledim. Bu madalyonu takmaya hazır olduğunu kanıtlamak zorundasın. Ve sonra gerçeği anlatacağım. Hepsini. Umarım madalyonu babandan daha iyi kullanırsın. Hazırım. Tam öyleyse. Kendini ispatlamak için yerli dövüşçüleri halletmelisin. Dışarıda çalışabilirsin. Yiyecek ve dinlenme seni burada bekliyor. Hazır olduğunda gel ve dövüşü sor. Ne oluyor lan? Ben eve dönmek istiyorum. Aa. Ha, oyun başka yere geldi. Daha yapılacak şeylerim vardı benim. E, Roy da gitti. Geri dönebilecek miyim acaba? Ne var başka? Bu mu var? Olaylar olaylar arkadaşlar. Burada bacağımız kırıldı. Bizim yerimize Roy dövüştü. Roy bir vuruşta halt etti Roy'u. Bir anda kendimizi Rusya'da bulduk falan, böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Ne olacak inanın bilmiyorum. Oyun bizi nereye götürecek? Bu, bu ne veriyor? Vay, tek kol yapıyor bak bak. Aslanımı görüyor musun? yüz sekizine çok kötü oldu şu an. O ne? Asker geçiyor arkada. Oo. <laughs> Tamam, bu ikisini de veriyor. Yemek bitene kadar antrenman yapalım bence. Yemekler bitene kadar.
Ne yaşayacağız, ne olacak? İnanın bilmiyorum. Bu zaten sekizin üstüne çıkmayacak artık. Önemli olan sekizin altına düşürmemek zaten. Ama her şey bitti, oldu derken gücü de sekiz yapmamız lazım bizim. Gücü sekiz yapmadan haydi Rock. Hem Roy'un intikamı var, hem babamın intikamı var. Hem Pofuduk'un intikamı var. Mutantlarla dövüşeceğiz, zırh alacağız vesaire. Onu bunu şunu. Çok işimiz var, çok. Şimdi acıktım diyecek karakter. Fazla yedim herhalde. Galiba bir tanesini fazla yedim. Beleş <laughs> yemek olunca. Gücü sekiz, hepsini sekiz yapabilir miyiz acaba? Güç ve dayanıklılığı. Güç çok zor ya. sekiz olması. Olumsuz etki bitti. Ayağımız düzeldi. Bunu sekizin altına düşürmemek gerekiyor artık. Yeni hedefimiz o. Bunu da yedinin altına şu anlık. yüz altmış dokuzuncu güne girdik. O yedi olacak yine. Olaylar olaylar.
Acıktık, tamam. Of. Vermiyor ki, dayanıklılık artmıyor. Şimdi bu yine düşecek yediye. Bunu sekizli yapabilecek miyiz bakalım. Çok zor. Şimdi sağlam bir sekize sabitlesem biraz daha gitse şöyle. Şuralarda falan olsa çok daha iyi olur. Düşecek statlar. Çok uyuduk, çok. Hadi şunu on yediye sekiz bir gidelim konuşalım. Dur bakalım, daha yapıyoruz. Vermiyor, şuna bak, sekiz olmuyor, inat etti, sekiz olmayacak.
Full güç veriyor bak. Oyun cidden kasıtlı yapıyor. Ver biraz. Gün bitecek gün. Gene gün bitecek. Baksana kasıtlı yapıyor <laughs> resmen oyun. Ben daha demin oldu. Oyun beni duyuyor mu? Ne yapıyor artık? Hadi ver sekizi. Ver de gideyim sekize. Ver. doksan dokuza falan şu an. Tamam, hazır olduğunu düşünüyorsan eğer. İlk rakib, rakibim benim bir arkadaşım. Aslında o dövüşçü bile değil. Bir şair. Şair mi döveceğiz? Veya dayak yiyeceğiz şairden. Bakalım ne olacak. Biz profesyonel kartımız var yani, dövmemiz lazım şunu. Bir daha knockout et. Üçüncü rounda geçirme ya. Vur. Çok iyi. İyi bir dövüştü. Mısralarda yaşamayı hak ediyor. Bu eleman için dövüşüyoruz şimdi. Görüyor musunuz? Gene sekiz yapıp gidebilir miyiz acaba?
Birazcık gücü de düşürmememiz lazım. Uyku yoksa Rock. Rakibin birkaç gün içerisinde hazır olacak ama bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Yani statlarımız güzel gelişti. Açıkçası ne yaşanacak ne bitecek bilmiyorum ben de. Merakla bekliyorum. Bir sürü yemeğimiz var zaten. Ama dediğim gibi sonraki videolarda artık ne olacağını göreceğiz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıdan Discord ve Twitch adreslerine katılmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın. Bay bay.